Vazgeçmedin, evleneceğiz değil mi?
Bu bayramın cezasını kesmenin zamanı geldi.
Dün gece ne oldu?
Bana ne söz vermiştin?
Beyim.
En kısa zamanda Fatma ile evleniyorum. Ne pahasına olursa olsun alacağım onu.
Bayramla bir daha görüşmeyecektin. Onun adını bir daha anmayacaktın.
Kara bayram olacak sinsi, Fatma'yı alacak. Kendine karı edecek.
Senin ağzının dediğini kulağın duyuyor mu yenge?
Fatma Kara Bayram'ın bebelerini doğurduğunda kara taşta yapabilecek mi Haceli?
Gözlerimi senden alan. Seni ilk gördüğüm andan beri aklımdan çıkaramıyorum.
Yılanların Öcü yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de.